Arkadaşlar bugün sizlerle beraber her zaman yenildiğimiz zaman süt diye birkaç dakika bağıracağız arkadaşlar. Böyle bir challenge ilk defa deniyorum arkadaşlar. İşte ben daha yeni başladım, o yüzden bana like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır şey yapmıyordum, işte video falan çekmiyordum. O yüzden şimdi Doğu karakteriyle bir tane adam harita yapmış, ona giriyoruz işte, kazanmış. Benim yaptığım haritalar da bir türlü kazanılmıyor.
Yo, I got the munchies.
Adam benim yerimi kesmesin. Kesin. Lan burayı kesseydin lan. Kesemedi adam. Adama bak, adam oynamayı bilmiyor. Hop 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 hop. Adam da kesemedi burayı. Uy.
Come with me, little. Time for go easy. Keep it cheesy. Hey, kiddie pool, other way. Light work.
Video çekiyor. Anne video çekiyor. Video çekiyor. Evet arkadaşlar, bazı sesler gelebilir. Onlar uzaylıların sesleri arkadaşlar. Çok da merak etmeyin. Küçük küçük uzaylılar var bu dünyada. Bu küçük uzaylılar bir türlü de bitmiyor.
Ooh, the tide is turning.
Evet arkadaşlar, Doğu karakteriyle gördüğünüz gibi 15 yavaş kazanımızın bizde bir tane kaldı. Daha oynayalım arkadaşlar. Bu adam yaptığı artık güzelmiş gerçekten. Küçük uzaylıların sesleri gelirse benden değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben de o karakterinin şapkasının altındaki şeyi gözü sanıyordum.
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Ben bunu sanıyordum, meğerse gözüymüş arkadaşlar. Daha yeni öğreniyorum. Kafayı yiyeceğim. Neden ben hep sonradan öğreniyorum?
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Adam kendini pek zorlamak istemedim.
Human serve!
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük uzaylıların sesleri çok kötü geliyor.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Arkadaşlar bir şeyimize geldi. Küçük uzaylılar bir durun artık. Hiç kaybetmediğimiz için söyleme. Küçük uzaylılar dünyayı ele geçiriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun diye söylüyorum, bu video yayınlara çıksın. Ağlayacağım. Küçük uzaylılar dünyayı ele geçiriyor.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Evet arkadaşlar. Yanan top. Aynen yanan top. Yanan topla gazla oynamak çok mantıklı. Evet arkadaşlar. Bu videoyu görenler like atsın, abone olsun benim hatırım için. Ben YouTube kanalına yeni başladım. Sizin YouTube kanalınız olursa bana söyleyin, ben YouTube kanalınıza girerim, abone olurum arkadaşlar.
Yo, where my peeps at? You are so
Bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Yorumlara pro yazanlara kalp atacağım, haberiniz olsun.
Not that serious, bro.
Ve dememe gerek kalmadı. Adam vurdu, ben gol attı.
Let's dive into this splashy showdown.
Küçük uzaylılar yine buraya geldi.
Go easy, keep it cheesy.
Şapşal uzaylılar. Lan bana pas atsanıza. Pas atın lan bana. Ben adamları o kadar çok öldürüyorum ki. Adamı öldürdü. Lan gol atın. Ah! Lan canınız doldu mu lan canım? Lan. En senin de zaten.
Okay, challenge accepted.
Aynen yarım kilo dediğinden yarım kilo da bana ver.
Going in at the deep end, my dudes.
You are so bad.
Dude.
Arkadaş doğru düzgün maç yapamıyorlar ki bunlar.
Whoa, my dude.
You are so bad. Oh my god.
Hey.
Lan gol atıyor lan adam.
Challenge.
Oho, dünyanın en iyi kurtarışlarından birisi. Bizim burada bir sürü adam var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir haritadan da gidiyoruz. Öldürerek ne veriyor?
Come at me, bruh.
Güç puanları bizim için çok da iyi değil be. Savaş topu alev. Aha, alev küçük şeyler. Kırılmaz betonlu. Kesin bunda bir şeyler olacak da. Neyse hadi inşallah.
Yo, I got the munchies. Hey!
Arkadaşlar şansıma iki kişi de oynamıyor. Kafayı yiyeceğim. Lan!
Snack break.
Gerçek diyorum oynamıyor. Oha, yeni mi oynamaya başladınız lan?
Yo, where my peeps at? Splash damage. Don't scream. Ah, light work.
Lan!
Snack break.
Adama bak. Adam öldü zaten arkadaşlar.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Ultim var. Evet arkadaşlar, hiç ultimi kullanmadan direkt adamları öldürdük.
Yo, where my peeps at?
İlk baş oynamasalar bile ben kurtardım ha. Şimdi Mortis şerefsizlik yapmasın. Lan can basacağım, gel lan buraya. Can basacağım, can can.
Stay chill, bruh.
Lan! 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 Bu golü de ben atmak istemiyorum. Neyse biz kazandık. Bu oyu ultimle canlandırdım, adam gitti.
Check it out. I got more.
Bir paracık. Çok
Come with me, little swimmers.
çok da önemli değil benim için.
Time for an adventure. Let's dive into this splashy showdown.
Ah! Arkadaşlar. Yine aynı. Arkadaşlar yeni işte yeni rozeti almak istiyorum ama alamıyorum. Kaç dakikadır yayındayız bilmiyorum.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Adamlarda da amma da güçlü şeyler varmış.
Not that serious, bro. My milkshake brings all the kids to the pool. I like no jam.
Lan ne düştü? Lan beni nasıl öldürdüler?
Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Here for the sunscreen. Just not
Lan neden çıkmıyor? Şimdi arkadaşlar 2-2 ben yedim.
Whoa, my dude! Dude!
Lan atamadım bir topu. Kafayı yiyeceğim.
Let's dive into this splashy showdown. Just hang. What just hang?
Lan kendimi kendime kendime öldürdüm. Kendi kendime kendimi öldürdüm. Böyle bir şey mi olur arkadaşlar?
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater. Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Lan arkadaşlar. Kalmıştım.
Hey, wait for me.
Arkadaşlar yayını ben burada bitiriyorum.
Yo, where my peeps at?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.